Evet, şu anda ne yapıyoruz Mehmet abi?
Ne yapıyoruz? Plastik onarıcımızı deneyeceğiz hemen burada. X-Max'in plastiklerinde birazcık işte.
Evet,
Tabii şimdi bazı çok sorulan soru, bu çizikler geçer mi falan. Hayır arkadaş, geçilmez bu. Bunun amacı renginin, solan rengini düzeltmek. Ha ne olur?
evet.
Bunu sürdüğümüz zaman bu çizikler de siyahlaşacağı için maskeleyecek o çizikleri.
Hı hı.
Eğer çok derinse mesela, aşırı derin çizik varsa işte öyle bir ince bir zımparayla mesela törpüleyip kenarlarını ondan sonra da uygulayabilirsiniz.
Hı hı.
Ben şöyle bir göstereyim bir parça.
Evet.
Yani nasıl maskelediğini daha iyi görürüz bu şekilde. Bak buralarda çizikler bayağı bir hasar vermiş baktığın zaman.
Zincir bağlamış oraya.
Evet.
Motoru zincirlerken buraya.
Yani zincirci. <laughs> Ama gördüğünüz üzere burada renk olarak tamam, şimdi şu mu şu mu dediğimiz zaman yani şuralardaki çizikler daha belirgin. Şimdi buralarda daha azalacak o.
Hı hı.
Buna şöyle iki kat yaparız mesela.
Kalıcı olarak bu renge dönüşecek değil mi?
Tabii. Tabii eski normal rengine döndürüyoruz işte.
Şuralar bile bayağı yıpranmış mesela. Buralara bile uygulanabilir.
Tabii süreceğiz. Tabii.
Plastik ya.
Tabii plastik, siyah plastiklerimize ya da işte o CRF'lerde falan kırmızı plastiklere de olur.
Hı hı.
Mavi renkli oluyor. Yani kendisi boya değil de plastikse süreceğiz bu şekilde.
Hı.
Yani aynen şöyle bak, üstten daha mı net görünüyor?
Evet, daha iyi oluyor. Bak şöyle.
Evet, aradaki farkı öyle görebiliriz. Böyle de bitiyor.
Tamam.